Lideri Devlet Bahçeli bir kez daha H D P'nin kapatılmasını istedi. Bunun için de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığını kapatma davası açması için göreve çağırdı. Bahçeli açıklamasının devamındaysa C H P ve İYİ Parti liderlerini sert sözlerle hedef aldı. Kılıçdaroğlu için Türkiye düşmanlarının yeminli sözcüsü, Akşener için de çift taraflı davranan ikiyüzlü suçlaması yaptı. M H P lideri Akşener için ayrıca bir parantez açıp Demirtaş'la kahvaltı programını meçhul tarihe ertele çağrısında bulundu.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli altı sekiz Ekim olaylarını hatırlatarak bir kez daha H D P kapatılsın çağrısını yineledi. Dava iddianamesinin kabul edildiğini hatırlattı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına seslendi.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bilhassa altı sekiz Ekim olayları ile ilgili hazırlanan ve hukuken açık ihbar niteliği taşıyan iddianameyi temel alarak H D P hakkında acil ihtiyaç olan kapatma davasını süratle açabilecektir.
Açıklamasını yazılı yaptı Bahçeli, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamenin bölücülükle hesaplaşmak adına tarihi bir fırsat olduğunu söyledi.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı altı sekiz Ekim olaylarının çıkmasında doğrudan payı bulunan yüz sekiz kişi hakkında otuz farklı suçtan dava açmıştır. Bunların en azılılarından birisi de C H P'nin ve İYİ Parti'nin destekleyip sempati beslediği terörist Selahattin Demirtaş'tır. Şurası kesindir ki fetö elebaşı Fethullah Gülen neyse terörist Demirtaş odur.
Eleştiri oklarını C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yöneltti.
Zalimlerin ve Türkiye düşmanlarının yeminli sözcüsü olan Kılıçdaroğlu, FETÖ'ye, P K K'ya, M L K P'ye, D H K P C'ye tutunmaktan, bu hain örgütlerle yol yürümekten derhal vazgeçmeli, teröristlerle bağını kesmelidir. Yoksa suç ve terör örgütleriyle irtibat ve iltisakının vebali kendisinin siyasi sonunu süratle hazırlayacak, milletimiz bu namertliği affetmeyecektir.
Eve dön çağrısı yaptı. İYİ Parti lideri Meral Akşener'e masa edebiyatına son ver dedi.
İYİ Parti Başkanı'nın da heyecanla rezervini yaptığı terörist Demirtaş ile kahvaltı programını meçhul bir tarihe erteleyip masa edebiyatına son vermesi eve dönüş yolunda kendisini bir hakkın rahatlatacaktır. Ne idüğü belirsiz iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek için masa kurulsun diyen bu şahıs bilmelidir ki çift taraflı davranan ve ikiyüzlü olan bizatihi kendisidir.